Sual. Peygamber Efendimiz, her bakımdan üstün olduğu gibi, ahlaken de üstün değil midir? Cevap. Allahü Teala, sevgili peygamberine verdiği iyilikleri, ihsanları sayarak onun mübarek kalbini okşarken, kendine güzel huylar verdiğini, sen güzel huylu olarak yaratıldın. Mealindeki ayeti kerime ile bildirmektedir. Hazreti Akreme, Abdullah İbni Abbas'tan işittim. Bu ayeti kerimedeki hulluk azim yani güzel huylar, Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği ahlaktır, buyuruyor. Hadaikul Hakayık kitabında diyor ki, ayeti kerimede, sen hulluk azim üzeresin, buyuruldu. Hulluk azim demek, Allahü Teala ile sır, gizli şeyleri bulunmak, insanlar ile güzel huylu olmak demektir. Çok kimsenin Müslüman olmasına, Resulullah Efendimizin güzel ahlakı sebep oldu. Muhammed Aleyhisselam'ın bin mucizesi göründü, dost düşman herkes de bunu söyledi. Bu kadar mucizelerin en kıymetlisi, edepli olması ve güzel huylarıydı. Kimya ise adet kitabında diyor ki, Ebu said Hudri Hazretleri buyurdu ki, Resulullah Efendimiz, hayvana ot verir, deveyi bağlardı. Evini süpürür, koyunun sütünü sağardı. Ayakkabısının söküğünü diker, çamaşırını yamardı. Hizmetçisi ile birlikte yer, hizmetçisi el değirmeni çekerken yorulunca ona yardım ederdi. Pazardan öte beri alıp torba içinde eve getirirdi. Fakirle, zenginle, büyükle, küçükle karşılaşınca önce selam verir, bunlarla müsafaha etmek için mübarek elini önce uzatırdı. Köleyi, efendiyi, beyi, siyahı ve beyazı bir tutardı. Her kim olursa olsun, çağırılan yere giderdi. Önüne konulan şeyi az olsa da hafif aşağı görmezdi. Akşamdan sabaha ve sabahtan akşama yemek bırakmazdı. Güzel huyluydu. İyilik etmesini severdi. Herkesle iyi geçinirdi. Güler yüzlü, tatlı sözlüydi. Söylerken gülmez, üzüntülü görünürdü fakat çatık karşılı değildi. Aşağı gönüllüydi fakat alçak tabiatlı değildi heybetliydi, yani saygı ve korku hasıl ederdi, fakat kaba değildi, nazik idi. Cömert idi, fakat israf etmez, faydasız yere bir şey vermezdi. Herkese acırdı. Mübarek başı hep önüne eğik idi. Kimseden bir şey beklemezdi. Saadet, huzur isteyen onun gibi olmalıdır. eshab kiramdan Enes bin Malik hazretleri de, Resulullah Efendimiz insanların en güzel huylusu idi, buyurmuştur. 30 Ekim 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü